Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk Halil İbrahim'in muhteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar Halil İbrahim'in yepyeni müteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri çok eden mühteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor? Yepyeni olaylı fotoğrafları. Katılmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuz da sevgilim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Thank uh you. -huh.